Eskiden daha enerjiktik. Değil mi, torunlarımızla oynarken çabuk yoruluyoruz. Bahçe işleri ya da evdeki ufak tefek tamiratlar bile gözümüzde büyüyor. Kaslarımız eskisi gibi güçlü değilmiş gibi hissediyoruz ve bu durum bazen bizi üzüyor. Hatta bazı günlük işlerimizi yapamaz hale getiriyor. Merdiven çıkmak, ağır bir poşet taşımak ya da basitçe sandalyeden kalkmak bile zorlaşabiliyor. Bazen aynaya baktığımızda o dimdik duruşumuzun yerini biraz kamburluğun aldığını görüyor. Gençlikteki o çevikliğimizi arıyoruz. Düşünsenize. Bir zamanlar koşar, adım gittiğimiz yerlere şimdi adımlarımızı sayarak, bazen de bir yerlere tutunarak gitme ihtiyacı hissediyoruz. Bu kas kaybı. Yani yaşla birlikte ortaya çıkan güçsüzlük hissi. Çoğumuzun kaçınılmaz bir kaderi olduğunu düşündüğü bir gerçek. Sanki yaşlandıkça kaslarımızın erimesi ve gücümüzü kaybetmemiz normalmiş gibi kabul ediyoruz. Ama aslında durum hiç de öyle değil. Bu durum sadece kendimize güvenimizi sarsmakla kalmıyor. Aynı zamanda düşme riskimizi artırıyor. Bağımsızlığımızı tehdit ediyor ve hayat kalitemizi ciddi şekilde düşürüyor. Oysa içimizde hala genç bir ruh taşıyan bizler için bu kas kaybını durdurmanın ve hatta geri çevirmenin doğal yolları var. Öyle pahalı, ulaşılmaz yöntemlerden bahsetmiyorum. Tamamen doğal. Mutfağımızda bulabileceğimiz ve geleneksel bilgeliğimizden süzülüp gelen bir sırdan bahsediyorum bu videoda. 60 yaşından sonra bile kaslarınızı güçlendirecek, enerjinizi artıracak ve hayatınıza tekrar o eski coşkuyu katacak. Doğal bir ek besin ve onunla birlikte uygulayabileceğiniz basit ama etkili alışkanlıkları keşfedeceğiz. Kendinizi daha güçlü, daha zinde ve daha bağımsız hissetmek için yapmanız gerekenleri öğrenmek ister misiniz? O zaman bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki, bu kas kaybını durdurmak ve hatta geri çevirmek. Böylece 60'ından sonra bile o gençlik enerjimize yeniden kavuşmak için ilk adımımız ne olmalı? Size az önce bahsettiğim o doğal ek besinle başlayalım. Eskilerin şifa kaynağı olarak gördüğü, anneannelerimizin, babaannelerimizin sofralarından eksik etmediği o harika lezzet ev yapımı kemik suyu. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğimiz kemik suyu, belki de çoğumuz onun sadece çorbalara lezzet kattığını düşünüyoruz ama aslında kemik suyu kaslarımız için gerçek bir hazine. Adeta doğal bir mucize, İçinde bol miktarda kolajen, glisin, prolin ve glutamin gibi amino asitler barındırıyor. Bu amino asitler, kas hücrelerimizin onarımı ve yeniden inşası için adeta yapı taşları görevi görüyor.
Yaşlandıkça vücudumuzun kendi kolajen üretimi azalır ve bu da sadece cildimizde değil, kaslarımızda ve eklemlerimizde de kendini gösterir. Kaslarımızın esnekliğini kaybetmesine, eklemlerimizin sertleşmesine yol açar. İşte kemik suyu. Tam da bu noktada devreye giriyor. Vücudumuza dışarıdan kolajen ve bu değerli amino asitleri sağlayarak kaslarımızın daha hızlı iyileşmesine, güçlenmesine ve eklemlerimizin daha rahat hareket etmesine yardımcı oluyor. Sadece kaslarımız için değil, bağırsak sağlığımız için de inanılmaz faydalı. Sağlıklı bir bağırsak. Yediğimiz besinlerden aldığımız vitamin ve mineralleri daha iyi emmemizi sağlar. Bu da dolaylı olarak kaslarımızın daha iyi beslenmesi ve güçlenmesi anlamına gelir. Peki, bu doğal harikayı nasıl kolayca hayatımıza dahil edebiliriz? Kemik suyu hazırlamak düşündüğünüzden çok daha basit. Genellikle kasaplardan alabileceğiniz dana ya da kuzu kemiklerini. Bir miktar sirke bu. Kemiklerdeki minerallerin suya geçmesine yardımcı olur. Soğan, havuç, sarımsak gibi sebzelerle birlikte büyük bir tencerede uzun saatler boyunca kısık ateşte kaynatmanız yeterli. Yaklaşık 6-8 saat. Hatta imkanınız varsa daha uzun süre kaynattığınızda kemiklerin içindeki tüm o değerli mineraller ve kolajen suya geçer. Pişen kemik suyunu süzdükten sonra buzdolabında veya dondurucuda saklayabilirsiniz. Her sabah bir fincan ılık kemik suyu içmek, çorbalarınızın, pilavlarınızın ya da sebze yemeklerinizin suyuna eklemek. Günlük rutininizin doğal bir parçası haline getirmek size inanılmaz bir destek sağlayacaktır. İlk başta belki tadı size farklı gelebilir. Ama inanın, zamanla bu sağlıklı alışkanlığın tadına varacaksınız. Çocuklarımızın, torunlarımızın bile bu doğal şifayı tatmasını sağlayarak onlara da sağlıklı bir miras bırakmış oluruz. Sadece kemik suyu yeterli mi? Peki elbette hayır. Kemik suyu harika bir başlangıç noktası. Ama kaslarımızı gerçekten güçlendirmek için yeterli miktarda protein alımına da özen göstermeliyiz. Yaşımız ilerledikçe vücudumuzun kas yapmak için ihtiyaç duyduğu protein miktarı artar. Ancak iştahımız azalabilir veya protein kaynaklarına olan yönelimimiz değişebilir. Bu yüzden her öğünde yeterli proteini tabaklarımıza dahil etmek çok önemli.
Türkiye mutfağı bu konuda adeta bir cennet. Yoğurt, peynir, yumurta, mercimek, nohut gibi baklagiller, tavuk, balık, kırmızı et gibi doğal ve zengin protein kaynaklarıyla dolu. Sabah kahvaltısında 2 yumurta yemek, öğlen mercimek çorbası içmek, akşam yemeğinde balık ya da tavuk tercih etmek. Ara öğünlerde bir kase yoğurt veya bir avuç çiğ kuru yemiş tüketmek. Günlük protein ihtiyacımızı karşılamak için harika yollar. Örneğin, kahvaltıda bir dilim az yağlı peynir ve bir haşlanmış yumurta. Öğlen yemeğinde bol yeşillikli ve haşlanmış mercimekli bir salata. Akşam ise fırında pişmiş somon ya da ızgara tavuk göğsü. Tüm bunlar kaslarımızın her gün ihtiyaç duyduğu yapı taşlarını sunar. Proteini tek bir öğünde yığmak yerine gün içine yayarak tüketmek de kaslarımızın proteini daha verimli kullanmasına yardımcı olur. Yani sabah, öğle ve akşam öğünlerinize protein eklemeyi unutmayın. Hatta ara öğünlerinizde bile bir bardak kefir veya bir avuç badem gibi proteinli seçenekler düşünebilirsiniz. Bu sayede kaslarımız gün boyunca sürekli bir besin akışı alır ve kendini onarır, güçlenir. Unutmayalım ki güçlü kaslar sadece daha iyi görünmemizi sağlamaz. Aynı zamanda düşmeleri önler. Günlük yaşam aktivitelerimizi daha kolay yapmamızı sağlar ve en önemlisi yaşam kalitemizi artırır. Kaslarımız bizim hareket özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın temelidir. Şimdiye kadar konuştuğumuz ev yapımı, kemik suyu ve yeterli protein alımı gibi adımlar kaslarımızı beslemek için altın değerindedir. Ama bu yolculukta sadece beslenmeyle kalmıyoruz tabii ki. Kaslarımızı güçlendirmek, bedenimizi daha dinç tutmak ve zihnimize iyi gelmek için hayatımıza katmamız gereken başka çok değerli alışkanlıklar da var. Kaslarımızı sadece besleyerek değil, aynı zamanda onları kullanarak da güçlendirmeliyiz. İşte bu yüzden üçüncü önemli alışkanlığımız, düzenli hareket ve hafif egzersiz. Pek çoğumuz yaş ilerledikçe hareket etmekten çekinebiliyor, yorulmaktan korkabiliyor veya bir yerimizi sakatlamaktan endişe duyabiliyor. Ancak kaslarımız kullanılmadıkça daha da zayıflar. Tıpkı bir demir gibi işlemedikçe paslanır. Ama burada ağır sporlardan veya yorucu antrenmanlardan bahsetmiyorum. Tam tersine, yaşımıza uygun, keyifli ve düzenli hareketlerden bahsediyorum. Günlük yürüyüşler bunun en güzel örneklerinden biridir. Her gün sadece 30 dakika tempolu yürüyüş yapmak kaslarınızı aktive eder, kan dolaşımınızı hızlandırır, kemiklerinizi güçlendirir ve ruh halinize bile iyi gelir. Mahallenizde, Parkta veya bir alışveriş merkezinde yapacağınız düzenli yürüyüşler kaslarınızın yeniden uyanmasına yardımcı olacaktır. Eğer dizleriniz veya eklemleriniz yürüyüşe elverişli değilse, su içi egzersizler veya bisiklete binmek gibi daha az eklem yükü bindiren aktiviteleri deneyebilirsiniz. Evde yapabileceğiniz basit esneme hareketleri de kaslarınızın esnekliğini artırır. Tutulmaları önler ve hareket açıklığınızı geliştirir. Sandalyede otururken bacaklarınızı kaldırmak, kollarınızı yukarı uzatmak veya hafif ağırlıklarla küçük su şişeleri bile olabilir, kol ve omuz kaslarınızı çalıştırmak gibi basit egzersizler, inanın bana büyük fark yaratacaktır. Bahçe işleriyle uğraşmak, torunlarınızla oyun oynamak, ev işleri yapmak bile birer hareket fırsatıdır. Önemli olan, hayatınızın her anına hareketi dahil etmek, bedeninizin sesini dinlemek ve zorlamadan düzenli olarak aktif kalmaktır. Başlangıçta yavaş başlayın, günde 10-15 dakikayla. Sonra kademeli olarak süreyi ve yoğunluğu artırın. Unutmayın, önemli olan süreklilik ve kendinize uygun bir ritim bulmaktır. Şimdi gelelim dördüncü alışkanlığımıza: yeterli ve kaliteli uyku. Uyku, genellikle göz ardı ettiğimiz ama kas gelişimi ve genel sağlığımız için kritik öneme sahip bir süreçtir. Biz uyurken vücudumuz kendini onarır, hücreler yenilenir ve kaslarımızın büyümesini sağlayan büyüme hormonu salgılanır. Eğer yeterince ve kaliteli uyku alamazsak, kaslarımız kendini tamir edemez, yorgun hissederiz ve ertesi gün hareket etmeye bile enerjimiz kalmaz. 60'ından sonra uyku düzenimiz değişebilir. Daha sık uyanabilir veya uykuya dalmakta zorlanabiliriz. Ancak birkaç basit değişiklikle uyku kalitemizi artırabiliriz. Öncelikle her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Hafta sonları bile bu, vücudunuzun biyolojik saatini düzenler. Yatak odanızın karanlık, serin ve sessiz olduğundan emin olun. Yatmadan en az bir saat önce telefon, tablet veya televizyon gibi ekranlardan uzak durun çünkü bu cihazların yaydığı mavi ışık, uyku hormonumuz olan melatoninin salgılanmasını engeller. Yatmadan önce sıcak bir bitki çayı içmek, hafif bir kitap okumak veya dinlendirici müzik dinlemek gibi rahatlatıcı bir rutin oluşturmak zihninizi sakinleştirmeye ve uykuya hazırlanmanıza yardımcı olabilir.
Kaliteli bir uyku sadece kaslarımızın güçlenmesine değil, hafızamızın keskin kalmasına ve genel ruh halimizin iyileşmesine de katkıda bulunur. Kendinizi zinde hissetmek. Güne enerjik başlamak istiyorsanız, uykunuzu bir öncelik haline getirin. Ve beşinci, belki de en basit ama en temel alışkanlığımız yeterli su tüketimi ve hidrasyon. Kaslarımızın büyük bir kısmı sudan oluşur ve yeterince su içmezsek kaslarımız tam performans gösteremez. Vücudumuz susuz kaldığında kas krampları, yorgunluk ve enerji düşüşü yaşayabiliriz. Yaşımız ilerledikçe susuzluk hissimiz azalabilir ve bu yüzden farkında olmadan dehidrasyon yaşayabiliriz. Oysa su, vücudumuzdaki tüm metabolik süreçler için hayati öneme sahiptir. Proteinlerin kaslara taşınması ve kasların onarımı için bile her gün yeterli miktarda su içmek. Sadece kaslarımızın sağlığı için değil, sindirim sistemimizin düzenli çalışması, cildimizin canlı görünmesi ve genel enerjimiz için de çok önemlidir. Peki, ne kadar su içmeliyiz bu kişiden kişiye değişmekle birlikte? Genellikle günde 8 ila 10 bardak su içmek iyi bir hedeftir. Yanınızda sürekli bir su şişesi taşımak, saat başı bir bardak su içmeyi hatırlatıcılar kurmak veya suyunuza limon, salatalık dilimleri ekleyerek tadını zenginleştirmek. Bu alışkanlığı kazanmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın. Çay ve kahve suyun yerini tutmaz. Hatta vücuttan su atımını artırabilir. Sıcak yaz aylarında veya fiziksel olarak aktif olduğunuz günlerde su tüketiminizi daha da artırmalısınız. Vücudunuzu iyi hidrate etmek, kaslarınızın esnekliğini korumasına, egzersiz sonrası toparlanmasına ve en önemlisi, genel olarak kendinizi çok daha iyi hissetmenize olanak tanır. Tüm bu alışkanlıklar birbiriyle öyle güzel bağlantılı ki, birini uygularken diğerini de desteklemiş oluyorsunuz. Şimdi gelelim bu yolculuğu nasıl bir bütün olarak ele alacağımıza ve sonunda size söz verdiğim sürprize. Bugün sizinle kaslarımızı 60 yaşından sonra bile güçlü tutmanın, hayat enerjimizi yeniden yakalamanın sırlarını paylaştık, hatırlarsanız. Her şey anneanne tariflerinin kıymetini hatırlatan, ev yapımı kemik suyu gibi doğal bir hazineyle başladı. Bu sayede kaslarımızın ve eklemlerimizin ihtiyaç duyduğu kolajeni ve amino asitleri dışarıdan alarak adeta onlara gençlik iksiri sunduk. Sonra Her öğünde yeterli proteini beslenmemize dahil etmenin, yani yoğurtlarımızdan, peynirlerimizden, baklagillerimizden ve et ürünlerimizden kaslarımızın yapı taşlarını almanın önemini konuştuk. Kaslarımız ancak yeterli hammaddeyle kendini onarabilir ve güçlenebilir. Değil mi ardından? Hareketin ve hafif egzersizin sadece kaslarımızı değil, ruhumuzu da beslediğini, günlük yürüyüşlerin, basit esneme hareketlerinin veya bahçe işlerinin ne kadar büyük fark yaratabileceğini öğrendik. Hareket, kaslarımızı canlı tutmanın anahtarıdır. Daha sonra kalitenin ve yeterli uykunun önemine değindik. Çünkü biz uyurken vücudumuz adeta bir şantiye gibi çalışır. Kaslarımızı onarır ve güçlendirir. Uykusuz bir vücut, enerjisiz ve güçsüz kalmaya mahkumdur. Ve son olarak, suyun o hayati rolünü, vücudumuzun her hücresinin, özellikle de kaslarımızın suya ne kadar ihtiyacı olduğunu, düzenli su içmenin basit ama etkili gücünü hatırladık. Tüm bu alışkanlıklar bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. Birini güçlendirdiğinizde diğerleri de bundan olumlu etkilenir. Ve videonun başında size bir sürprizden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? İşte o sürpriz, şu kaslarınızı 60 yaşından sonra bile güçlendirmek. Enerjinizi artırmak ve hayat kalitenizi yükseltmek için ihtiyacınız olan her şey aslında burnunuzun dibinde. Mutfağınızda ve günlük alışkanlıklarınızda gizli, öyle pahalı. Ulaşılması zor haplara, kimyasal katkılı mucizevi vaatlere ya da yorucu spor salonu antrenmanlarına gerek yok. Gerçek güç, doğal olanda, geleneksel olanda ve sürdürülebilir olanda saklı. Kendinize iyi bakmak için ihtiyacınız olan her şey aslında her zaman elinizin altındaydı. Sadece bunu hatırlamanız ve küçük adımlarla hayatınıza dahil etmeniz yeterli. Bu, kas kaybının kaçınılmaz bir kader olmadığını, aksine bizim bilinçli seçimlerimizle değiştirebileceğimiz bir süreç olduğunu gösteren en büyük kanıttır. Unutmayın, küçük değişiklikler zamanla büyük farklar yaratır. Kendinize karşı sabırlı olun. Vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu dinleyin ve bu doğal yöntemleri hayatınıza yavaş yavaş dahil edin. Bir anda her şeyi değiştirmek zorunda değilsiniz. Belki bugün bir fincan kemik suyuyla başlarsınız. Yarın kısa bir yürüyüş eklersiniz. Önemli olan, Tutarlı olmak ve kendinize bu iyiliği yapmaya devam etmektir. Çünkü güçlü kaslar sadece bedensel bir avantaj değil, aynı zamanda bağımsız bir yaşamın, sevdiklerimizle daha fazla vakit geçirmenin, hobilerimize daha rahat odaklanmanın ve dolu dolu, kaliteli anlar yaşamanın anahtarıdır. Bu yöntemlerden hangisini denemeyi düşünüyorsunuz? Ya da sizin kas gücünüzü artıran başka doğal yöntemleriniz, geleneksel tarifleriniz var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimize ilham olalım. Deneyimlerimizi aktaralım. Topluluğumuz büyüdükçe hepimiz daha güçlü ve bilgili oluruz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir. Hep birlikte daha sağlıklı ve mutlu bir yaşlılık geçirebiliriz. Unutmayın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz güçlü kaslar. Bağımsız bir yaşamın ve dolu dolu anların anahtarıdır. Sağlıklı, zinde ve mutlu kalın.